Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Bugün Territorial nokta i o'ya bakacağız. Ee, bir istek videosuydu aslında. Benim aklımda bu oyunu çekmek yoktu. Videosunu yapmak yoktu. O yüzden garip oldu. Ama istek videolarını kırmıyorum. O yüzden. Hazırsanız başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş Territorial nokta i o. Daha önce hiç oynamadım. Birkaç kez görmüştüm ama. Bakalım. Bak, girelim ve single player diyeyim. Aa, oyundan çıktı. Nasıl oluyor bu iş? Niye böyle oldu şimdi? Single player diyelim. Ha. <clears throat> Evet. Sıkıntı oldu öyle. Neyse. Very easy mi de- desek? Çünkü single player'da oynayacağım. Fazla zorlamayacağım. Very easy, very hard, very easy. Easy olsun. Hadi o kadar da çok kolay olmasın. beş yüz on iki insan bulunacakmış. Başlayalım bakalım. Start diyelim. Nasıl bir şey? Ee, Swamp diyor mesela. Yaklaştıralım. Mesela. Buralara biz yerleşecek miyiz? Hiç bilmiyorum ki oyunu. Burada bir sürü oyuncu var abi. Yani oyuncu değil bunlar, yapay zeka da. Genel olarak milletin arasına yerleşmek iyi bir fikir değil diye düşünüyorum. O yüzden şöyle az olan bir yer bulmaya çalışıyorum ama harita küçük olduğu için maşallah her yerde oyuncu var yani. Her yerde, pardon, her yerde yapay zeka var. Şuraya yerleşelim o zaman biz de. Yani onaylıyorum hocam. Onaylıyorum. Genişle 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 genişle, böyle mi genişliyoruz? Oo, böyle genişliyormuşuz. Bak sen şu işe. Öyle tıkladığın yere genişliyormuş. Dokunduğun yere. Hiç bilmediğim için ne yaparsınız? altı yüz yedi yüz falan e, gücümüz oldu gördüğünüz üzere. Şöyle bir iyice genişleyebildiğimiz kadar bir genişleyelim. Hatta şu e, Kongo'yu bir yiyelim bence. Çünkü Kongo'yu yemezsek sıkıntı olur. İleride belki. Bu manada buraları bir ele geçirelim şöyle mis gibi. Gördüğünüz gibi ele geçirdik. Tahit. Tahit mi? Öyle bir hanedanlık mı var ya?
Tahir Hanedanlığı. Allah Allah. Tek yabancı geldi. Pandiyan Hanedanı. Nerenin hanedanısınız siz ya? Abi bunlar, ben şu an kolay modda oynadığım için oyunu öğrenmek amaçlı kolay oluyor. Ee, birazdan eğer kazanırsam hızlı bir şekilde zor modda da oynarım. Çünkü yani oyunu bilmiyorum, o yüzden öyle zor, daha doğrusu direkt zor modda falan ya da multiplayer'da oyunculara karşı falan da oynamak istemedim açıkçası. Mantıklı olsun diye. Hani siz de şimdi benim yenilgimi izleyerek canı sıkılmasın. O yüzden hocalarım falan ilk defa oynuyorum sonuçta. Şili var. Gel bakalım Şili. Seni de yiyelim. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Oo, burada büyük bir devlet varmış, değil misin sen? Portekiz İmparatorluğu. Gel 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 gel. İmparatorluk imparatorluk tanımıyorum. Gel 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 gel. Gel. Venezuela gel. O Bar Barbados sen hayırdır? O kadar büyüksün. Gördüğünüz gibi hem Barbados'u hem şeyi yiyebilecek kadar e, gücüm var. Bu single player'da olunca gayet kolay oluyor. Zend hanedanı varmış burada. Alalım şöyle bölgelerini. Bölgeni alabilir miyim? Teşekkürler. Şöyle. Yürüyün bakalım. Ne oldu lan? Heh. Bir şey olmadı. Mobil sürümün Ak. Akkoyun ne alaka ya? Akkoyun yazıyor. Gerçi yapay zeka olduğu için herhalde otomatikmen isimleri sallıyor öyle. Al burada bir Portekiz, bur-, burada bir Aksumite İmparatorluğu var. Aksumite ile savaşacağız şimdi. Evet, onu indirdik bayağı bildiğiniz. Ee, tokatladık. Şu küçüğü de tokatlayalım ufağı. Bizans İmparatorluğu mu? Vay arkadaş. Komachi İmparatorluğu vesaire. Bunları yenmişim. Onları diyor sanırım.
Herkes böyle birbiriyle savaş halinde yani. Anladığım kadarıyla bir diplomasi yok. Şöyle denizden de yollayıp şu adaları da ele geçirelim. Adaları ele geçirme. Ne kadar sıkıcı bir şey. Geriye adalar kalınca çok sıkıcı oluyor. Sultan of of. Ne sultanlığı? Slak City. İlginç. Böyle bir sultanlık mı varmış? Ya sen de öldün. Tamam. Kiribati de gitti. Avusturya İmparatorluğu da gitti. Bu neymiş mesela bu köşedeki arkadaş? İtalyan İtalya İmparatorluğuymuş. Yapay zeka kafasına göre şey koyduğu için. Evet mesela burada ne var? Shilluk Kingdom. Sen neydenin krallısın ya? İlk defa duydum. Mesela bazı devlet isimlerini ilk defa duyuyorum. Tamam. Spain, İspanya, onu, orasını biliyoruz, İspanya'yı biliyoruz. <laughs> Ukrayna var abi şurada. Onu da yemek zorunda kalacağım. Şimdi imparatorluğunu falan tanımıyorum ben ya. Sen kimsin? Krallıksın. Ama olsun. Şöyle hızlıca şurayı da alın. Alın alın alın. Hadi alalım şöyle. Şurayı da. Hı. Buyid hanedanı var. Burada bir altın orada var. Bayağı bildiğin güçlü bu. Gördüğünüz gibi. Güçlü değil aslında. Adaları falan almış. İspanya senin gücüne tüküreceğim ha. Gel bakayım buraya. Sen kimsin? Belize. dokuz yüz dört bin mi? Neredeyse benimle aynı güç abi, görüyorsunuz. Benim gücüm ne kadar? on yedi, yüz yetmiş dört bin. dokuz yüz, dokuz yüz mü? dokuz yüz müydü o? dokuz yüz yetmiş üç bin mi? bir milyon oldu abi. Abi bir milyon oldu. Ne yapacağız? Benden güçlü bu. Belize.
Şimdi beni ittirmeye başlarsa sıkıntı. İttiriyor da. Galiba biz ayvayı yedik. Galiba ben ayvayı yedim şu an. Direnmeye çalışsak olmuyor. Olmuyor hocam, ittiriyor görüyorsunuz. Nasıl güçlendin sen o kadar ya? Ben onca devlet yedim. iki milyonum oldu gerçi de. Sen nasıl beni ittirmeyi başarabiliyorsun? Tüm gücümüzü buraya toplayamıyoruz mu? Ha? Birazcık ittirdik gibi sanki. Ama hafif hafif ittiriyoruz. Hafif hafif ittiriyoruz gibi. Gördüğünüz gibi Belize'yi de yenmeyi başarıyoruz gibi. Evet, sonunda Belize'yi yenmeyi başarmışız.
Şöyle bir de yok edelim. Adaları alarak. Evet, bu şekilde. Devam edelim bakalım. Evet, bu devleti de bir yıkalım artık. Hadi bakalım. Burada rastgele harita seçtiğim için bu harita geldi. Hani dünya haritası falan varsa bilmiyorum, ona da bakarım. Evet, şöyle küçük adayı da alalım. Aa, Golden Horde'un elindeki. Ve şöyle burayı da mı alalım? Burayı da alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Aldık buraları da. Şurayı da alalım. Küçük adayı. Tamam. Artık bir tane yer kaldı ve o bu bir tane danını da yıktıktan sonra sanırım artık oyun e, bitecek. Sanırım bitecek. Çünkü başka devlet kalmadı. Ha, işte burada küçük ada kalmış abi.
Oraları da alalım, küçük adaları. Tamam. Aldık adaları da. Şöyle dikkatli bakayım da belki gözümden kaçan bir şey vardır. Bakayım. Ne? Burası ada mı? Değil abi, burası dokunulabilir bir yer değilmiş. Evet, bu bir tane daha devirdik ve gördüğünüz gibi zaferimizi aldık. Gerçi kolay bir modda oynadık ama olsun, oyunu da öğrenmiş oldum. Ee, devam edelim mi? Size bağlı. Hani yorumlarda devam etmemi isterseniz ederiz. İspanya'nın küçük bir toprağı kalmış ama orasını... Aa, şurada küçük toprakları kalmış Spain'in, bakın. Gördüm orasını. Victory diyor. Hani büyük olanı ben sağladığım için şurada Spain'in küçük toprağı kalmış. Onu görmemiştim bakın. Böyle. İspanya'nın. E, Victory de hocam. Onun dışında tüm devletleri bu şekilde yenmiş olduk, yok etmiş olduk. Şuradan mı çıkabiliyor muyuz? Ha, istatistik. Evet, Territorial. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.